Ne yapıyorsun burada Ömer? Yoksa kızımı gözetliyorsun?
Yok abla, öyle halini merak ettim, ona bakmaya geldim. Haydi.
He Lola, he he, kesin öyledir. Bakıyorum aklın başından gitmiş.
De git için Allah'ını seversen ya.
Vallahi çok güzel kızdır ha. Maşallah. Tam senlik. Kaçırma bunu. Cenab-ı Rabbil Alemin Reyhan ablamdan almış hepsini bu kıza vermiş.
Abla senin başka işin yok mu? Gene geldin buldun beni, kulağımın dibinde zar zar konuşursun ya. Hadi.
Ben gördüğümü söylüyorum Ömer. Başka bir şey demiyorum. Bak Mevlam gökten düşürmüş kızı önüne. Balık gibi kısmetini bulmuşsun kanı derede. Bunların hiçbiri boşa değil ciğerim. Azıcık kafanı kullan.
Tamam abla.
Azıcık kullan.
Hadi.
Asiye, şehirli kız. Kim bilir belki öğretmen, belki doktor. Çok uzaklardan gelmiş belli.
Benim kızım şehre gitmiş olamaz.
Nereye gidiyor Asiye? Raziye tek başına, kadın başına nereye gidiyor? Köyde tutunamayan şehirde nasıl tutunsun? Haydi serin oldu içeriye. Haydi Asiye. Haydi Asiye.
Kimsin sen?
Neredeyim ben? Of. Ah. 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 Ah.
Ömer! Nedir bu halin? Hayır olsun.
Rüyalarımdaki kız. O geldi çoban emmi.
Ah. Rüyamda gördüğüm adam. Ah.
Bunu şey yapacaksın. Ana! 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 Layla Hatun koşun! Kız fenalaştı koşun! Kız koş git çağır sen onları haydi. Ana! Ana!